Estetik diş tedavilerinin pahalı tedaviler olabileceği ile ilgili halk arasında bir kanı, bir düşünce vardır. Ancak estetik diş tedavileri sanıldığı kadar pahalı tedaviler değillerdir. Ee, biz diş hekimleri olarak bazen çok ufak dokunuşlarla hastalarımızın ağzına çok büyük değişiklikler yapabilmekteyiz. Ee, yine bonding yöntemi örneğin ucuz bir tedavi yöntemidir ve hastamızın ağzında çok büyük farklılıklar oluşturabilir. Ama zirkonyum tedavisi bonding'e göre biraz daha pahalıdır. Ama yine hastamızın ağzında kalıcı ve çok uzun yıllar kullanabileceği, kendi dişi gibi kullanabileceği dişlere sahip olmasını sağlayabilir. Bunların hepsi için e, mutlaka hastalarımızdan, hastalarımızın bizden fikir almaları gerekmektedir. Dolayısıyla biz hastalarımıza mutlaka bu tip bir ihtiyaçları varsa ya kliniğe gelmelerini veya da bize WhatsApp aracılığıyla fotoğraflarını göndermelerini istiyoruz. Ve ondan sonra hastalarımıza fikir verebiliyoruz. Bazen hastalarımız on tane dişin yapılması lazım diye düşünürken biz iki ya da dört tane dişle hastamızın ağzındaki sorunu çözebiliyoruz. Dolayısıyla hastalarımız bonding tedavisi veya zirkonyum tedavisi veya şeffaf apareylerle bir tedavi yaptıracaklarsa bunlar için mutlaka bizlerden, hekimlerinden fikir almalıdırlar.